Sizlerle birlikte nasıl Code Man modu onu indirmeyi göstereceğiz.
Geldim. Şimdi büyük ihtimalle bunu bununla öldürmemi istiyor ama şimdi bununla kim uğraşacak? Canı da bayağı düşürmüşüm ben burada.
Çok ses var valla.
O yüzden çok uğraşmak istemiyorum ya da çok focus geldi üstüme.
Size göstereceğim şimdi.
Kardeş yavaş mısın?
Boralo.
Yavaşsan sıkıntı değil. Şimdi buna
Boralo. Mama giriyorsunuz arkadaşlar.
bir şekilde bitiririz ama bir taktik geliştirmemiz lazım.
Mam. Boralo mod yazıyorsunuz. Söylüyorsunuz.
Noktada bana zarar verecek aynı şu gördüğünüz gibi. Şimdi şu aşağı içeri odalardan birine girersem bu işi bitiririm ama yukarıdan sesler geliyor.
Arkadaşlar bu. Burada çıkıyorsunuz. Arkadaşlar yarın para, para şey bana paranormal yapacağım.
Bence çok büyük olmak sana dezavantaj yaratıyor güzelim. Ama çok güzel bak onu söyleyeyim. Çok tatlı bir suratın var. Böyle kendini geliştirip daha daha güzel noktalara erişebilirsin.
Mam.
Bak avuk geri alayım derken nasıl gördünüz mü? Şimdi gel bakalım Tosuncuk.
Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar.
Gel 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 Tosuncuk dedim, o milleti dolandıran değil ha, kimse yanlış anlamasın.
Bunu gidiyorsunuz. Bu, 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 bu.
Evet, burada birazcık mermi buldum ve bunu bu köşeye sıkıştırmayı başardım.
Bunu yüklemiyorsunuz arkadaşlar.
Bak yaklaşamıyor gördün mü? Böyle yaklaşamadığında ben şimdi verdiğimiz yetenek alar çok rahat öldürdüm.
Bu, bunu yüklüyorsunuz. Buna gidiyorsunuz.
Kalkan varken sıkmayayım ki mermi boşa gitmesin diye düşündüm.
Download atlıyorsunuz.
Hadi kardeşim öl artık.
Arkadaşlar size göstereceğim.
Gitme ya. Ulan ne ben görmüştüm, onu alıp bu işi bitireceğim.
Geldim.
Kardeşim ölme konusunda bir sıkıntı yaşıyorsun. M iki yüz kırk dokuz bitirdim ama olanlara tavsiye etmeyin.
Arkadaşlar Arkadaşlar orada Importo Game'ye tıklıyorsunuz.
Yani gerçekten gözlerim boşuna savaşın ya da böyle köşeye çekip öldürmeye çalışın.
Ondan sonra bir hafta gidiyorsunuz arkadaşlar.
Bence gayet güzel oldu. Mutasyon kılıcımız da var. Şu an için her şey istediğim gibi.
Bekliyorsunuz.
Bölgedeki kişileri bir türlü bulamadım. Büyük ihtimalle bu açığa çıkmamı bekliyorlar ama böyle etrafta dolaşarak da sanki onları öldürme şansım var diye düşünüyorum.
Arkadaşlar karakterim Fanot. Size gösteririm sonra.
Şuradan yavaş yavaş ilerleyelim.
İşte şimdi göstereyim yani karakteri de görürsünüz.
İlla ki bir yerden açık verecektir diye düşünüyorum. Çünkü benim orada olduğumu herkes map'ten biliyordu.
Arkadaşlar ismim de Fanot açıkçası.
Ahengimle kullanmak için can atıyor.
Kusursuz seri karakteri biliyorsunuz sen bakın.
Benim açığa çıkmamı nasıl bekliyor köşede görüyor musun annem?
Arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz.
Çok tatlı böyle.
Tek yedi diyor diyorsunuz.
Ama gerçekten uğraştırdığına değmiyor yani.
Modları da size göstereceğim hangi şeyle geliyor.
Güncellemede olan sıkıntı burada da var. Oyun başına kadar kill alırsanız alın. Oyun sonuna kadar adam giremiyorsunuz ve sayı çok hızlı azalıyor.
Ben bende bütün modlar var arkadaşlar.
Yine de yirmi için ulaşabilirim de düşünüyorum.
Şu mod, şu modu da ekliyorum, bu da oluyor. Bu olmuyor arkadaşlar, bu da.
Allah'ım çok şükür yarabbim sonunda silah sesi be. Ve bir sis için.
Yüklüyoruz arkadaşlar direkt. Kod ben bunu şu bilmiyorum.
Bunu ben artık kıyacağım lan.
Unuttum yükleniyor bunu. İlk başlıyorsunuz şu modu yükleyip.
Mutasyon atacağım.
Bekliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çözüyor geri gidiyoruz. Arkadaşlar burada su su kanlı. Görüyoruz ama su iyi değil. Tek yüzüyorsunuz istediğiniz gibi. Su kanlı. Kanlı su olursa ve suda değişiklik olursa bu gelmiş demektir. Ya da yazılar değişikse.
Arkadaşlar değişik bir şeyler varsa iyi, iyi gelmiş demektir. Şimdi buraya gidiyoruz. Arkadaşlar size bütün modları göstereceğim direkt. Bu modda bütün bu modu yükleyin lütfen. Bu mama gidiyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Mama gidip Boralo mod arkadaşlar aklınızda sizin de falan modunuz varsa ben de lütfen söyleyin. Ben de onu arıyorum arkadaşlar. Ben bulamadım da. Ha arkadaşlar oldu demek, geldi demek bu. Arkadaşlar karışlarda bir şey yok deme. Gelmedi demeyin sakın. Arkadaşlar bu da çıkacak. Gördüğünüz gibi o şey sizin bilgisayardaki silahdan ise. Arkadaşlar işte bu Kevin on beş kırk beş SWAT, Kevin on beş kırk beş R, elli Enigma, Fallen Formu. Arkadaşlar bunu Blue Sky, Enigma, Infoset, Desmond Desmond taşlı, Özgür, Özgürlük taşlı. Bunlar var arkadaşlar. Bu modlar güzel. Bunlar da güzel. Bu, bu Kevin on beş kırk beş SWAT güçlü arkadaşlar, size. Size söyleyeyim. Mob Picker modu da var arkadaşlar. Deadbot da var. Kaşoz da var. Code Man de var. Misker de var. Anlamış bir parçalamış halde var. Joffrey var. T M C var. Mezarlık var arkadaşlar aslında. Kırmızı yarasa yok. T M C bot line. Botat Kiss bot. Spam Türkiye bir hafta getir diyor. Arkadaşlar bu şeyler var. Arkadaşlar sizin için bu koyayım görün. Bu işte böyle. Bak abi. Evet abi bak. Arkadaşlar bakın. Oldu. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar bu da tek atıyor. Her şeye. Arkadaşlar deneyim istiyorsanız. Arkadaşlar deniyorum. Gördünüz arkadaşlar. Hatta bana olmadan da ödevliyor. Arkadaşlar böyle bir şey işte. Şuraya şunları da biliyor. Bu da burada. Arkadaşlar size gösterdim bunu. Şimdi forum. Bu da bebeğin kolu.
Bu takamıyoruz galiba. Takamıyoruz. Takmaya çalıştım, takamadım. E, takamadım arkadaşlar bunu. Bu yere de koyamıyorsunuz. Takılıyor da. Bu da takılmıyor. Ama belki koyabilirsiniz, bilmiyorum. Arkadaşlar kimin olmuş kolları takamıyorsunuz asla. Ama hala öğün yumurtalar da var arkadaşlar. Ela Sport var. Gilet Grandmaster var. Nucleomaster var. Getman. Arkadaşlar Mini çalışı var. Spam güvenlik var. Sonra da var Jet on beş kırk beş güvenlik. Tabi on beş kırk beş bile var arkadaşlar. Spam Let Get, Let Get yani. Helakos, Get Master, Metal. Ha işte arkadaşlar buradan koyuluyor. Deli, Mini, Green Mark, Beach var, Çarşaf. Babi on beş kırk beş, sekiz yüz toprak biri. Babi on beş kırk beş. Şeyler var. Godman, Kaşolos, Miskel, o şey, Okazo burada, o burada. Evet arkadaşlar böyle. Bunu koyabiliyoruz arkadaşlar. Bunu takamıyoruz galiba yine. Takın arkadaşlar lütfen siz de biliyorsunuz, lütfen bize söyleyin. Biz de dediği bot buluyor burada da. Yüce Usta arkadaşlar, bu da Digital. Arkadaşlar biliyoruz, bildiğiniz yorumlar varsa da şeyi açıklayın. Şey yazın. Ne şey yazın da biz de öğrenelim. Arkadaşlar bize söylerseniz bize söylerseniz biz de bize söyleyin lütfen arkadaşlar yorumlarda. Yorumlarda lütfen söyleyin siz bize. Neyse çok uzun sürmesin. Hadi bay bay. Dur bekle size şu konsey modunu da göstereyim. Kemal olmuş kırmış değil anladı. Helakos değil. Helakos mu? Yok bu değil. Bob olmuş kırmış. Hayır. Arkadaşlar direkt buradan kod verdik. Kaşoros. Direkt buradan size bunları da göstereyim. Bay biz gel.
Demiş arabayla geldi.
Misker. Okozor. Arkadaşlar böyle bir şeyler var. Misker. Misker. Mis. İkisi de misker. Arkadaşlar bu konsey hali ama ben konsey hali değil. Kaşolos. Kaşos burada arkadaşlar. Geldi burada. Kozor da burada. Miskeyi de size göstereyim.
Ya boş ver.
Misker de burada arkadaş. Laksan var mı bilmiyorum. Laksan'ı da arayacağım. Bakayım Laksan yazayım.
Sözleşme yapmış, sözleşme.
Laksan. La.
Ya
Arkadaşlar çıkmıyor. Arkadaşlar o zaman size şu mezardaki ve Joffrey şöyle size göstereyim. Mezar bu da arkadaşlar. Helal insanlar birbirini kapatıyor ya. O mezar. Bu da miskel. Arkadaşlar bu da konsey muhafızı ama Elakus'a. Muhafızı arkadaşlar böyle Necromaster ve Grand Master var. Arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı. Bye bye. Biri biri diyormuş. Falan blokları varsa modları lütfen bana söyleyeyim. Ben de onları göstereyim. Bye.